Merhaba arkadaşlar, bugün sizle deneyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben çok biraz bağıracağım. Çünkü böyle yapınca karnıma bir şey oluyor. Dance, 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 dance. Arkadaşlar hızlı dönelim mi? Hazır mısınız? Anne, anne. Arkadaşlar gidiyordum. Oho, kapıya gidiyordum az daha. Son ses çaldır. Biraz yardım tamam mı? Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar her an çarpabilirim, bakın dikkat edin. Size konuşurken çarpabilirim yani. Arkadaşlar şimdi bakın bir şey olacak. Aa, anne karnım gitti. Karnım öyle bir... Dur. Öyle yapınca karnım öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar yani.
Deprem bölgesinde yaşanan en büyük sorunların
Şöyle. Hadi arkadaşlar. Şimdi sizinle çok hızlı döneceğiz. Hazır mısınız? Çıkın. Gidiyordum. Gidiyordum. Yusuf çık oradan hadi. Yusuf bir yukarıya gitsen. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Ben kafayı yiyeceğim şimdi. Mal gibi kafayı yiyeceğim vallahi. Arkadaşlar çarpacaktım sobaya.
Kazmaya çalışıyoruz, kurtarmaya çalışıyoruz. Kendi çabalarımızla
Dance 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 dance. Aha gidiyordum. Dance dance dance. Arkadaşlar biraz böyle yapalım. Arkadaşlar biraz şöyle yapalım. Dance dance dance. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar gidiyor, karnım gidiyordu. Karnım öyle biraz gıdıklıyor hem acıtıyor. Öyle yapınca hem gıdıklıyor hem acıtıyor. Dance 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 dance. Arkadaşlar nasıl akşama kadar yapacağız? Saat 4. Yani 4. Saat 4 arkadaşlar. Yani 7'ye kadar döneceğim. Susun. Bak. Sus sus. Şimdi arkadaşlar sizinle en hızlı şeylere dönelim mi? Ay çok kötüyüm. Başım dönüyor. Arkadaşlar başlıyoruz. Çık Yusuf oradan çık. Hızlı döneceğim. Lan gidiyordum. Lan Yusuf kurtar beni. Arkadaşlar gidiyorum. Yusuf çık oradan, düşecek Yusuf da. Yusuf da dönüyor. Aga gidiyorum. Yusuf kurtar. Lan dur dur dur. Dur dur kurtarma. Yusuf.
Yusuf sen dönme bak vurur biz. Beni vurursun. Yusuf sen odaya geç, beni izle hadi. Yusuf vuracaksın bir yerine. Yusuf bak ben hızlı, çok hızlı döneceğim. Çık oradan. Çok hızlı döneceğim. Büyük odaya geç. İzle beni. Arkadaşlar. Yusuf büyük odaya git, ben çok hızlı döneceğim. Hadi. Geliyorum Yusuf, çarpacağım sana. Çık çık çabuk büyük odaya çık. Arkadaşlar hazır mısınız? Hakkınızı helal edin. Yallah bismillah. Allah, Allah arkadaşlar. Ah gidiyordum. Gördünüz mü? Yusuf çık oradan. Çık. Bak çok hızlı döneceğim, çık. Yusuf geç. Yusuf öcü geliyor. Yusuf çık. Ah. Çık lan. Arkadaşlar. Yusuf çık. Çık.
Sekiyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar gidiyordum vallahi. Bay bay. Aa!